Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok iyi bir gün. Çünkü Brawl Stars sıralayacağız. Az önceki videoda hiç güzel olmadı. Neden? Çünkü araba sıralıyorduk. Ne geldi? İkinciye Bugatti koydum. Her yerde oldu. Bir kaldı bir tek. Bire koyunca ne göreyim? Fiat pis geldi. Recep Tay- Recep İpe- İvedik'in arabası geldi. Ben hiç sevmedim. Abi şu an gülüyor arkadaşlar. Neden güldüğünü iyi biliyorsunuz. Çünkü yeni bir araba aldı. Ferrari Veyron. Ya Bugatti Veyron. Ferrari Enzo aldı. Ha, neye koysam? Abin şarjör şu anda. Ha, Barley. Ona koyarım arkadaşlar. Dur koyamadım. Ya çok severim arkadaşlar. Lütfen kanala abone ol ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan da zil tuşuna basmayı unutmayın. Neyse arkadaşları sevmem. Hiç sevinmedim. Neyse sekiz. Arkadaşlar kanalımıza daha fazla abone olursanız Spike gelecek. Lütfen aşağıdan da zil tuşuna basıp yorumlara hangi karakteri sevdiğinizi yazın.
Güvenli evden çıktılar. Düşmanlar konusunda gözlerinizi dört açın.
Anlaşıldı.
Saati başlatıyor. İletişim kurarlarsa bağlanıyor muyum? Mümkün değil. Elin
En sevdiğim karakterden ama dört diyeceğim. Arabada gaz pedal, odayı attım bize gaz yapar. Bebek seninle ölmez burada. Bebek seninle ölmez burada. Fillom ölmez burada. Enes Batur'u sevenler videoyu like atsın. Abimin sakalını ve bıyığını sevenler videoyu beğensin arkadaşlar. <laughs> Abi de tamam, benim sakalımı sevenler beğensin diyor.
Yani burada birkaç gün
Lan bu gelmişti ya. Buraya koymuştum. Tek sonra silindi, tekrar geldi. Kim yaptı lan bunu?
Kaçırmalarından önce biraz dinlenebilirsin. Bu şekilde tırnaklarını sökmeye başladık.
Ya abi sen koyamıyorsun.
<laughs> Video bozuldu.
Arkadaşlar yemin ederim olmuyor.
<laughs> Video bozuldu.
Koysana, video bitti bak. Abi koyulmuyor lan.
Video bitti.